Matematik Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut Hocanız. 2025 LGS tayfayla tam hız yola devam ediyoruz. Kareköklü sayıların ilk konusunu anlatmıştık. Şimdi kareköklü sayılardan konumuza devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerde tam kare olmayan bir sayının karekök değeri bulunurken öncelikle karekök içinde sayıdan önce ve sonra gelen iki tam kare sayı bulunur. Sayıdan önce ve sonra gelen iki tam kare sayı bulunur. Sonra hangisine daha yakın olduğu belirlenerek yaklaşık değer bulunur. Örneğin kök 10'un yaklaşık değerini bulalım. Önce 10 sayısından önce ve sonra gelen tam kareler. Bakın 10'dan önce gelen tam kare kaçtı? 9. Evet, bunu biliyorduk. Peki sonra gelen ne var? 4 kere 4 kere 4'ten 16 var. 9 ve 16 arasındadır bu değer o zaman. Doğru. Peki sıralama nasıl olacak? 16 tabii ki büyük 10'dan, 10 da büyük 9. Yani şu 10'un aslında değeri 3 küsür bir şeyle 4 küsür bir şeyin arasında. Doğru mu? Evet, bak 3 küsür bir şey 4 küsür bir şeyin arasında. Peki hangisine daha yakın olduğunu nasıl bulacağız? 10'dan küçük olanı çıkaracağız 1. Ondan büyük olanı çıkaracağız 6. Peki 1 olana daha yakın olduğuna göre kök 10 sayısı 3'e daha yakındır diyeceğiz arkadaşlar. Kök 10 sayısı 3'e daha yakındır diyeceğiz. Şimdi aşağıda verilen kareköklü sayıların hangi iki tam sayı arasında olduğunu bularak altlarına yazalım demiş. Peki önce o zaman kalemimizi alalım ve bulalım. Şimdi kök 10'u az önce yapmıştık zaten, siz de biliyorsunuz. Kök 10 3 çarpı 3'ten 9, 4 çarpı 4'ten 16. O zaman 3 ve 4 arasındadır. Peki 29'a en yakın tam kare ne var? Bakalım 4 kere 4 16 ise işte bakın 5 çarpı 5'ten 25. Bir büyük de 6 çarpı 6'dan 6 çarpı 6'dan 36, yani 5 ve 6 arasındadır. Çok güzel. Peki kök 7'ye geldik. Kök 7'ye baktığımızda 1, 3 kere 3 9 geliyordu. 1 küçük 2 çarpı 2'den 4 gelir. O zaman 2 ve 3 çarpı 3'ten 9 gelir. O zaman 3. 2 ile 3 arasında. Evet, bu ivme ile 42'ye bakarsak 36'dır. 6 kere 6'dan 6. 49'dur. 7 kere 7'den 7. Çok güzel. Geldik 96'ya. Evet, buraya iyi bakın. Hemen 96'nın bir büyüğü olan 100 geldi aklımıza. Yani 10 çarpı 10. Çok güzel. Peki bir küçüğü de 9 olmak zorunda artık. 9 çarpı 9 da 81'dir arkadaşlar. O zaman 9 ile 10 arasında. Peki kök 70'e bakalım. Kök 70 6 kere 6 36, 9 kere 9 81, 8 kere 8 60. O zaman büyük olan 9 çarpı 9'dan 81'den 9. Küçük olan da 8 çarpı 8'den 64. O zaman 8 ile 9 arasında. Bakın 62'yi şimdi söyledik. Büyük tarafı 64. 8 çarpı 8'den 64. O zaman 8. Küçük tarafta 7 olmak zorunda. 7 kere 7'den 7 kere 7'den 49. O zaman 7 gelir arkadaşlar.
Evet, 50'yi de siz bulun arkadaşlar. 50 size ödev olsun. Videoyu durdurun ve siz çözün. Peki şimdi ben devam edeyim. 50 7 çarpı 7'den 49. O zaman 7. 8 çarpı 8'den 8 çarpı 8'den 64. O zaman 8. Peki 20'ye geldiğimizde bakın 4 çarpı 4'ten 16. Evet 4. 5 çarpı 5'ten de 25. Evet o zaman 5. 35'e geldiğimizde yine 5 çarpı 5'ten 25. Evet 5. 6 çarpı 6'dan 36. 6. Bakın ne kadar yakın 35. 36 o zaman 6 alınır. Peki 80 ve 3 de size ödev olsun. Bunları siz yapın. Çözüm yorumlarda çözümlerini görelim. Lütfen herkes çözümlerini yorumlarına yazsın. Şimdi alanı 40 cm kare olan bir karenin çevresi hangi doğal sayılar arasındadır? Güzel. Peki bir tane kare çizersek, bir kare çizersek, buraya A dersek bu da A'dır. Alan eşittir A çarpı A, yani A kare. Peki arkadaşlar A kare eşittir 40 sa her iki tarafın karekökünü alırsak A şu kare kökü götürdü. A eşittir kök 40. Şimdi kök 40'ın yaklaşık değerlerini bulalım. Şimdi bakın kök 40 36 6 kere 6'dan 6 çarpı 6'dan 36, o zaman 6 ile peki kök 40 7 çarpı 7'den 49, harikasınız. O zaman 7. 6 ile 7 arasında. Peki hangisine daha yakın bakalım. Öncelikle 49 eksi 40 yaparsak 9. 40 eksi 36 yaparsak 4. Bakın 36'ya daha yakınmış. O zaman yaklaşık değer olarak 6'yı alacağız. A eşittir 6. Peki bura 6 ise burada 6'dır. Burada 6'dır. Burada 6'dır. Bize neyi sormuş? Çevresini. Çevre eşittir 4 çarpı 6'dan 24 santim. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Böyle sorular gerçekten bizi geliştirir. Şimdi gelelim karekök dışına çıkarmak. Karekök dışına çıkarırken bir sayıyı karekök dışına çıkarırken karekök içindeki bir sayıyı a kök b, burası yanlış olmuş, a kök b şeklinde yazmak için karekök içindeki sayıyı çarpanlarından birisi bir doğal sayının karesi olacak şekilde iki sayının çarpımı şeklinde yazılır. Bir doğal sayının karesi. Mesela ne demek istiyor buradan? Hemen kalemimizi alalım. Kalemimizi alalım. Burada ne demek istiyor? Bakın arkadaşlar. Diyelim ki kök içinde 8 var. Bakın biz bu 8'i bir sayının karesi var mı bunun içinde? Bakalım. Evet var. 4. 4 çarpı 2 diye yazabilir miyiz? Evet, çok güzel. Peki bu 4'ü de 2'nin karesi çarpı 2 yazabilir miyiz? Evet. Bakın devam edelim. Bir karesi olarak yazacağız. Daha sonra iki sayının çarpımı şeklinde yazılır. Tam kare olan çarpan, tam kare olan 2 kök 2 karekök dışına çıkarılır. Evet bakın bu kök bunu götürür. Bu 2 dışarı çıkar ama bu kök içinde kalır. Tam kare olan çarpan karekök dışına çıkarılır. Yani kareköklü sayının katsayısı olur. İşte böyle çözümleyeceğiz. Harikasınız arkadaşlar.
Şimdi şunları, şu ilk örneğe bir bakalım. 18 9 çarpı 2'dir. Evet, 9 da 3'ün karesidir. Bakın şu kare şunu götürür. 3 diye çıkar. Kök içeride kalır. Şimdi bunların hepsini biz çözümleyelim. Kök 8 az önce yaptık. 4 çarpı 2. O da 2'nin karesi çarpı 2. Kök içinde o da eşittir 2 kök 2. Peki 12'yi kim söyleyecek bana? 12 4 çarpı 3'tür arkadaşlar. O da 2'nin karesi çarpı 3'tür. O da 2 kök 3'tür. Harikasınız arkadaşlar. Peki 20'yi kim söyleyecek bana? Bakın 20 10 ile 2'nin çarpımı ama tam kelime 4 ile 5'in çarpımı. Evet, 4 çarpı 5. Yine 4'ün karesi 2 diye çıkar. 2 kök 5. Peki 27'yi kim söyleyecek bana arkadaşlar? 27, 1 ile 27'nin çarpımı 3 ile 9'un çarpımı. Evet, çok güzel. 9 çarpı 3. Peki 9 neyin karesi? 3'ün karesi çarpı 3. İşte götürdü cırt sana cırt sana. 3 kök 3 kaldı. Çok güzel. 48'i kim söyleyecek? 48 bakalım 6 ile 8'in çarpımı. Peki tam kare bir şey var mı? Yok. 12 ile 4'ün çarpımı. Başka? İşte şurada güzel bir tane geldi. 16 ile 3'ün çarpımı. 16 4'ün karesi çarpı 3'tür. Bu da cırt sana cırt sanadan 4 kök 3 gelir. Harika. Peki 50? 50 zaten bariz ortada. 25 ile 2'nin çarpımı 5 kök 2. Bakın bir yerden sonra çok hızlanıyorsunuz. Bakın 75 ile yine 25 ile 3'ün çarpımı. Ve 25 5'in karesi ise 5 kök 3. Peki 98'e bakalım. 1 98 çarpanları 2 49. Evet, yakaladık 49. 7'nin karesi. O zaman 7 kök 2 geldi. Peki 108 kaçla kaçın çarpımı bakalım. 1'e 108, 2'ye 54. Geldi mi bir şeyin karesi? Hayır. Peki başka 3'e bölünür mü bu sayı? Evet, bölünür. 3'e bölünür. 3 ile 36'nın çarpımı. Harikasınız. 36 çarpı 3. 36 6'nın karesidir. 6 kök 3'tür arkadaşlar. Harikasınız arkadaşlar. Devam edelim. Yöntem 2. Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılır ve aynı olan iki çarpandan biri kök dışına katsayı olarak yazılır. Tek kalan çarpan içeride kalır. Bakın tek kalan çarpan içeride kalır. Örneğine bakalım. Kök 80'i asal çarpanlarına ayırmışız. 2, 40, 2, 20, 2, 10, 2, 5, 5, 1. Bakın 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 çarpı 5 karekök içinde. Peki arkadaşlar bu bir şeyin karesi mi? Yazalım. 4'ün karesi çarpı 5. Bu 4 dışarı ne diye çıkar? Bu 4 dışarı ne diye çıkar? 4 diye çıkar. 4 kök 5. Bakın 2 kök 4. 2'nin karesi o da 4 kök 5. Peki 402 sayısını da biz bulalım. 432'yi de şurada 2'ye bölersek 2'ye böl 2 defa 1 defa 6 defa. Tekrar 2'ye bölersek 1 defa 8 defa. Tekrar 2'ye bölersek bakın 5 defa 4 defa. Peki tekrar 2'ye bölersek 27, 3'e bölersek 9, 3'e bölersek 3, 3'e bölersek 1. Peki üslü olarak yazalım. 1, 2, 3, 4.
2 üssü 4 çarpı 432. 1, 2, 3. 3 üssü 3. 3 üssü 3. Peki bu bir şeyin karesi mi? Karekök içinde yazılmış. Bakın bu yine 4'ün karesinin çarpı 3'ün küpü yazdık. Peki bunu da 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 3 diye yazabilir miyiz? Evet, bakın üslü sayılarda üsler aynıysa tabanlar çarpılır. 12'nin karesi çarpı 3 o da eşittir. Bu dışarı çıkacak. 12 kök 3. Harikasınız arkadaşlar. Devam edelim. İki tane örnek çözelim. 392 sayısının kök AB şeklinde yazalım. Evet, hemen ne yapıyoruz? 392'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böl 1 defa var. 18'de 9 defa var. 12'de 6 defa var. Güzel. 2'ye böl 18'de 9 defa var. 16'da 8 defa var. Tekrar 2'ye böl 4 defa var. 9 defa var. Tekrar 7'ye böl 7 defa var. 7'ye böl 1 defa var. Şimdi 1, 2, 3. 2'nin küpü çarpı 1, 2. 7'nin karesi. Peki bu da karekök içinde 2'nin küpü çarpı 7'nin karesi. Bakın bu 7'nin karesi zaten çıkıyor ama şu 2'nin küpünde de 2'nin karesi çarpı 2 çarpı 7'nin karesi yapabilir miyiz? Evet yaparız. Kimse bize bir şey diyemez. Peki tabanlar, üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 14'ün karesi. 14'ün karesi çarpı 2 gelir. İşte bu kareyle bu kök cırt sana cırt sanadan gider. 14 kök 2 olarak dışarı çıkar. Harikaydı. 648 sayısının kök AB şeklinde yazalım demiş. Evet buyurun yazalım kök AB şeklinde. Öncelikle 648'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölersek 3 defa var, 2 defa var, 4 defa var. 2'ye bölersek 1 defa var, 6 defa var, 2 defa var. Peki tekrar 2'ye bölersek 8 defa var, 1 defa var. Bakın şimdi buradan sonra 3'e bölelim 27, 3'e bölelim 9, 3'e bölelim 3 ve 3'e bölelim 1. Çok güzel. 1, 2, 3, 2'nin küpü çarpı 1, 2, 3, 4. 3'ün 4. kuvveti karekök içinde. Bakın şimdi bundan sonra mantık yürütün. Biz burayı 2'nin karesi çarpı 2, 1 var burada, çarpı burayı da 3'ün karesinin karesi yani 9'un karesi yazabilir miyiz? Yazarız. Çok güzel. Peki bakın tabanlar, üstler aynı, tabanlar farklıysa çarpılır. Çarpalım. 9 kere 2 18. 18'in karesi çarpı 2. Peki bu 2 ile bu kök cırt sana cırt sana gitmez mi? Evet, 18 kök dışına çıkar. Kök 2 içeride kalır. Harika çözdük.